İzmir sahili boyunca yürüyüş yapan Gökçe Türk işaret diliyle konuşuyor.
Gezmeyi ve hissetmeyi çok seviyorum.
Gökçe ekranlara bakıyor. Tabletinden Ceyda Düvenci'nin işaret diline çevrilmiş videosunu izliyor.
Öğrenmeyi çok seviyorum.
Kahvesini içtikten sonra İzmir Resim ve Heykel Müzesi'ni ve İstanbul Havalimanı Müzesi'ni geziyor ve işaret diliyle konuşuyor.
Sanatın özgürlüğüne aşığım.
Tramvay seyahati sonrası İzmir Saat Kulesi Meydanı'nda işaret diliyle konuşuyor.
Özgürce İstanbul Havalimanı'na.
İstanbul Havalimanı'nın şık görüntüsünün ardından dış hatlar peronu görünüyor.
İGA, özgürlüğümün de yanında.
İstanbul Havalimanı özel işaret adı, uluslararası katılımın sağlandığı yarışma ve halk oylaması sonucu 23 Eylül 2021 Uluslararası İşaret Dili Günü'nde seçilmiştir.